Merhaba arkadaşlar, ben Fatime Akgeyik. Bugün sizlerle atıf yapma ile ilgili bir içerik hazırladım. Bir derleme yazısı, bir makale yazarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Atıf yapmak için neler yapmamız lazım? Birkaç tane atıf yapmayı nasıl gösterebiliriz? Birkaç tane kaynağı nasıl gösterebiliriz vesaire. Bununla ilgili bir içerik hazırladım. Umarım faydalı olmuştur. Beğenirsiniz. Videonun sonunda yorumlarınız vesaire olursa alabilirim. Veya takıldığınız bir şey olursa yine sorabilirsiniz. Özel hesabımdan da yazabilirsiniz. Instagram hesabımdan Fatime Akgeyik diye. Olabildiğince basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılırdır. Hep birlikte bakalım.
Öncelikle NCBI'nin sayfasına girdim arkadaşlar. Buradan bir tane makale bakalım. Herhangi bir tane makale. Neye bakalım? Küçük RNA'lara bakalım. Buradan PubMed'den bayağı kaynak varmış literatür tararken. Bunlara da zaten dikkat edilmesi gerekiyor. Buradan herhangi bir tane açayım. Hangisini açayım? Bakayım. Herhangi bir tane, evet, mRNA'larla ilgili bir tane buldum. Herhangi bir tane makale açtım arkadaşlar. Bu makale üzerinde, bu derleme yazısı üzerinde sizlere atıf nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şuradan da göstereyim. Buradan da zaten yazacaksınız. Yazmak istediğiniz derleme yazısı konusu her neyse. Yazarken kesinlikle kopyala yapıştır yapmamanız lazım arkadaşlar. Şimdi bunu PDF olarak indirdiğiniz zaman veya çeviri yaptığınız zaman arkadaşlar <clears throat> onu direkt kopyala yapıştır yapmayacaksınız. Her ne kadar atıf yapıyor olsanız da o yazarı belirtiyor olsanız da kesinlikle kopyala yapıştır yapmayacaksınız. Çünkü intihale girmiş oluyor. Bununla birlikte arkadaşlar bunun kaynakçasını nasıl gösterebiliriz? Kaynakça yazalım şuraya. Biraz küçük oldu, ben bunu şey yapayım. Şu an göstermek amacı o yüzden büyük yapacağım. Normalde bunların da tabii ki şeyleri var. Şöyle yapayım. Normalde bunların da belli şeyleri var arkadaşlar. İşte belli büyüklükte, belli sayı aralığında falan. Bunlara dikkat etmek lazım. <clears throat> Kaynakçayı şöyle yazdım. Size bu kaynakça üzerinde anlatacağım. Burada arkadaşlar derleme yazısını yazarken belki bir cümle alabiliriz ya da komplesini de alabiliriz. Alacağınız şeye göre fark etmiyor. Alacağınız derleme yazısına veya makaleye göre ne kadar çok bilgi alacaksınız bu derleme yazısına veya makalede, o hiçbir şekilde fark etmiyor. Bir cümle dahi alırsanız arkadaşlar bunu atıfını yapmak zorundasınız veya bu cümleyi alıp sonra başka bir makalede onu da göstereceğim. Ondan da bir şey aldınız, çok az bir şey aldınız. Bunu devamında hemen başka bir makale kullandınız. Bunun atıf kısmını her iki makaleyi de makalenin yazarını da atıflayarak gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tek bir makale üzerinde atıfı göstereceğim. Şimdi şu gördüğünüz site kısmından buraya basıyorsunuz arkadaşlar.
Benim zaten direkt otomatik APA diye yazılı ama ben yine de göstereyim. Başka versiyonlar da olabilir. Ama siz APA stili olarak indireceksiniz. Çünkü genelde APA stili yazılıyor. Ekstra bir durum olursa zaten ona göre ayarlarsınız. Ama derleme yazıları, makaleleri genelde APA stili tarzından yazılır ve atıflar yapılır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şunu full kopyala yapıştır yapıyoruz. Şöyle. Dediklerimden de umarım anlaşılıyordur. Kopyala yapıştır yaptıktan sonra şu kaynakçanın bu kısmından aldığınız APA stilini burada yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu direkt kaynakça olarak giriyor. Tabi bunun da belli noktalama aralığı var. Bu genelde 10, 10.5 tarzında oluyor kaynakçalar. Arial tarzı veya News. Aldığımız gibi arkadaşlar bu kaynakça kısmına yapıştırdık. Tabii bu kaynakça yapıştırırken bunlar yazı stiline falan da dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bu genelde Arial tarzında, yani makaleden değişiyor aslında, yazılardan ve makaleden makale değişiyor. Bazıları <clears throat> Arial tarzında yazılıyor arkadaşlar. Bazıları. Şu an gelemedim bir türlü. Evet. Bilgisayarım şu an pes etti galiba. <laughs> Dur gitti yine. Evet. Bazıları Arial tarzında yazılıyor arkadaşlar. Bazıları ise Times New Roman tarzında yazılıyor. Bu işte değişiyor kaynaktan kaynağa. Mesela yazacağınız kaynak artık hani stil olarak Arial mi istiyor sizden? Başka bir şey mi istiyor? Times New Roman mı istiyor? Ona göre ayarlarsınız. Ama kaynakça genelde kaynakça kısmı 10.5, 11 o tarz yazılır arkadaşlar. <clears throat> Bununla birlikte şimdi gelelim atıf yapmaya. Atıfı kaynakça kısmının APA stiline nasıl alacağımızı öğrenmiş olduk. Şimdi buradan da bir şey yazalım. Şu an ben kafama göre bir şeyler uyduruyorum. Tamam mı? Kesinlikle. Şeye bakmayın. Bir şeyler uydurdum. Tamam mı? Böyle bir şeyler yazdım. Yazdıktan sonra arkadaşlar bu yazarı göstermek istiyorsak arkadaşlar. Şimdi burada bir tane yazar yok. Birden fazla yazar var. Kaç tane yazar var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yazar var. Bir tane yazar ise o zaman direkt o yazarın soy ismini ve makalenin yayımlandığı tarih yazıyoruz arkadaşlar. Tarih neymiş? 2023'müş arkadaşlar. İlk yazar kim? Kai. Kai virgül. Hemen yapalım şöyle.
Hepsi büyük şey oldu. Sorry. Kai virgül 2023. Ondan sonra kapatıyoruz ve noktalama işaretimizi koyuyoruz. Noktalama işaretini her zaman parantezi kapattıktan sonra koyacağız arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ama burada ise bir tane yazar yok arkadaşlar. Burada kaç tane? 7 tane yazar var. Peki bu iki tane yazar olsaydı nasıl olurdu arkadaşlar? Şimdi diyelim ki Kai ve Yang Ting isimlerini çok okuyamıyorum ama bu iki yazar var diyelim. Bu iki yazarda ne yapacaktık arkadaşlar? Burada da bu sefer şöyle yapacaktık. Kai. Şimdi burada bir tane ve işaretimiz var arkadaşlar. Noktalama işaretlerinden şu işareti koyup sanırım dur. Diğerinin soy ismini unuttum. Biraz değişik X'li bir şeydi. X'i. Tamam. Böyle. Ondan sonra dur. Şu şekilde birinci yazar ve ikinci yazarın soy ismi. Ondan sonra virgül. Ondan sonra basılmış tarih. Yani makalenin yayınladığı tarih yazıp noktalama işaretini yapıyoruz arkadaşlar. Peki bu birden fazla yazar ise nasıl yapacağız? Şimdi burada da görüldüğü gibi birden fazla yazar var arkadaşlar. Bir tane yazar da biz dedik. Zaten soy isimlerini yazıyoruz arkadaşlar. Soy isimleri virgül o makalenin yayınladığı tarih yazıyoruz. Burada birden fazla yazar var. Bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sefer Kai ve Ark yapıyoruz arkadaşlar. Yani Kai'nin ve arkadaşları diyoruz. Şöyle şunu silelim. Kai ve Ark deyip bu şekilde atıf yapıyoruz arkadaşlar. Veya Ark yazmazsak da olur. Kai et al da yazabiliriz arkadaşlar. Bununla birlikte Kai VD de yazabiliriz. Ama genelde en çok kullanılan sistem teknik şey oluyor, ark oluyor. Kai ve ark, yani Kai ve arkadaşları ve bunun yayımlandığı tarih oluyor arkadaşlar. Buradaki atıf yapma işlemimiz bu. Bunun dışında <laughs> cümleyi kuramadım yine. Her zamanki ben. Bunun dışında değinmediğimiz bir şey var mı? Hayır. Dediğimiz gibi arkadaşlar APA stilini yani genel olarak APA stilinden indiriyoruz ve makaleyi yazarken kaynakça kısmını APA stilinden kopyalayıp yapıştır yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane yazar varsa soy ismi ve makalenin yayınlandığı tarih yazıyoruz. İki tane yazar varsa ikisinin soy ismini birleştirip yayınlandığı tarih yazıyoruz. Ama birden fazla, yani ikiden fazla daha doğrusu yazar varsa ilk yazarın soy ismi ve yanına et al ya da ark koyup bu makalenin yayınladığı tarihi yazıyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte arkadaşlar şimdi bu cümle içerisinde biz bunları böyle yazı bir şekilde, yani soy isimli vesaire, yani Dur, başka yere girdim. Soy ismini vesaire yazarın bilgileriyle böyle atıf yapmış olduk. Peki bu sadece bu sistem üzerinde mi yapılıyor? Sadece bu yöntemle mi yapılıyor atıf yapma? Hayır. Bunu bir de numaralandırma kısmı da var arkadaşlar. Ona da değineyim. Şimdi biz şuradan göstereyim. Bir sürü makale yazdık. Hepsini böyle numaralandırdık. Tamam mı arkadaşlar? Zaten yazdıkça burada numaralandırırsınız. Şöyle yapayım hatta. Numaralandırayım. Numaralandırayım böyle. Yazdıkları tüm makaleleri arkadaşlar böyle numaralandıracaksınız. Ve sonra arkadaşlar numaralandırdıktan sonra eğer cümle içerisinde kullanacaksınız, atıf yapacaksınız arkadaşlar. Direkt şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Köşeli parantez içerisinde atıf yaptığınız, yani atıf yapmak istediğiniz kaynakçanın numarasını yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen göstereyim size bir tane örnek. Şöyle kaç numara? 1 numara. Ondan sonra hemen parantezi kapatalım. Şöyle. Yine arkadaşlar noktalama işareti atıf yaptıktan sonra, numaralandırma işlemi yaptıktan sonra parantezden sonra eklenecektir arkadaşlar. Kesinlikle cümleyi bitirdikten sonra noktalama işaretine koymuyorsunuz. Bir de yani o kadar reel bir şekilde anlatmaya çalıştım ki bir de random koymuşum. <laughs> Ama anlaşılıyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik benim burada anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Az önce biz bir tanesini K'yı göstermiştik. Atıf yaparken bu yazarı ve birden fazla arkadaşı olduğu için VD koymuştuk. Sonra yayımlandığı tarihi koyup normalde parantezimizi kapatıp noktalama işaretimizi koyuyorduk. Ama şimdi aynı anda iki tane kaynağı atıf yapacağız. Burada nasıl yapacağız arkadaşlar? Burada da yine birinci yazarın bilgilerini ekledikten sonra atıf kısmında daha sonra arkadaşlar noktalama işaretini koyuyoruz ve ikinci yazarımız, soy ismi Young'dı sanırım. Ondan sonra virgülümüzü koyuyoruz. Onda yayınlandığı tarih 2023'tü galiba. Ve parantezimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Burada da bu şekilde arkadaşlar. Yani iki tane yazarı kullanırken, yazarı atıf yaparken daha doğrusu noktalama işaretini koyuyoruz. Bu şekilde oluyor. Bir de şu formatta da göstermek istiyorum. Burada yani atıf yaparken işte ya da şunu şöyle yine yanlış yapmışım.
Burada atıf yaparken arkadaşlar yazarın soy ismini, işte yayımlandığı tarihi vesaire yapıyoruz. Burada numaralandırma da yapabiliyoruz. Az önce göstermiştik atıf yaparken. Bunu aynı şekilde arkadaşlar aslında numaralandırma sistemi bir tık daha kolaylık oluyor bu diğer atıf yöntemine göre. Yine aynı şekilde eğer biz birden fazla kaynağa atıf yapacaksak, bir kaynak ya da iki kaynağı aynı anda atıf yapacaksak arkadaşlar yine köşeli parantezimizi kullanıyoruz. Dur şöyle açayım. Ondan sonra kaç tane kaynak var? Diyelim bu her ikisini kullandık. Numaraları yazıyoruz. Virgül koyuyoruz aralarına. Sonra yine köşeli parantezimizi kapatıyoruz. Bu niye böyle oldu? Neyse şuradan göstereyim. 2 saat bununla uğraşmayayım. Bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Köşeli parantez içinde veya atıyorum 3 tane kaynağı aynı anda kullandınız. Burada da direkt şey yapabiliriz. 1.3 bir şey aynı bu şekilde gösterebilirsiniz arkadaşlar. Yani illa da orada 2 ile yazmak zorunda değilsiniz. Zaten 1 ve 3 aralığındaki tüm kaynakları ele almış oluyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar.